Ve bu arada tabii Yunanistan.
Son yıllarda yüzlerce kişi hakkında hem dava açıldı hem de soruşturma başlatıldı.
İçişleri Bakanı'nın vazifesini dolaylı olarak kendi oğlu yapıyor vakıflarının üzerinden. Aynı şekilde Aile ve Sosyal Bakanlığı'nın görevini ve diğer şey bakanlığı, kadınlarla ilgilenen bakanların yerini dolaylı olarak uzman doktor dediğimiz Emine Hanım yapıyor.
Bu vatandaş Antalya'da verdiği sokak röportajında iktidarı eleştirdiği için aynı gün evi basıldı. Adli kontrol ve yurt dışı yasağı kararıyla serbest bırakıldı. Henüz Antalya'daki olay sıcaklığını korurken Kocaeli'de de buna benzer bir olay yaşandı. Bir yıl önce iki çocuk babası işçi Muhterem Çıtanak'a sosyal medya paylaşımları nedeniyle Cumhurbaşkanına alanen hakaret suçunu işlediği iddiasıyla dava açıldı. on iki yıla kadar hapsi istenen Çıtanak'ın yirmi beş Ağustos iki bin on dokuzda yaptığı "Ülkende beklenen darbe oldu, sen Marmaris'te tatildeydin" paylaşımı da suç sayıldı. Vatandaş da paylaşımlarının suç teşkil ettiğini bilmediğini söyledi. Öte yandan şu ana kadar Cumhurbaşkanına hakaret suçu nedeniyle yüz binden fazla kişiye soruşturma, otuz binin üzerinde dava açıldı.